Herkese günaydın. Havana'dan Trinidad'a geçiyoruz şimdi. Otobüs güzel. Otobüs klimalı, serin, ferah.
En önemlisi.
Bu çok güzel ve yaklaşık 27 kuk, yani yine 27-28 dolar ediyor bu. Bu rakama Trinidad'a gidiyoruz. Biz bu rakama havalimanından geldik. Hatta 35 kuka geldik. Bir ufak bir sürtüşme yaşadık. Bunu da sizlere küçük bir detay olarak paylaşalım. Yolculuk 4,5-5 saat sürüyormuş. 2 saat sonra bir mola veriyormuş, yarım saat. Trinidad'da görüşürüz.
Aa, bir dakika. Ben manzaramızı çekiyorum.
Sıcacık taze taze. Büşra tadıyor.
Güzel.
Efsaneymiş.
Efsane değil hani.
Küba'da, Trinidad'da kasamızdaki kahvaltı. Gördüğünüz gibi birbirinden tatlı iki çeşit tart ve kek geldi. Bir reçel gibi bir şey olduğundan şüpheleniyoruz. Büşra'nın favorisi meyveler burada. Hemen cheese'in Tost hali burada. Evet, peynir. Ve işin ilginç yanı sıcak süt, kahve ve mango bir arada geldi. Bir de çok tatlış. Büşra'nın çok sevdiği bir <laughs> telefon.
Ama ne kadar tatlı koymuşlar, bakar mısınız? <laughs> Evet, Candaş'ın büyük hayallerle bir ısırık aldığı kekin hazin sonu. Tadam. Meğerse küflüymüş. Üzülme, ben sana yaparım gerçekten.
Görüyorsunuz Büşra'ya bavul taşıtıyorum. Çünkü ben de taşıyorum. <laughs> Buradan Santa Clara'ya gidiyoruz. Che Guevara'nın mezarının olduğu yere gidiyoruz. Büşra'cık var mı? <laughs> Che Guevara'nın mezarı.
Neyle ilgili?
<laughs> Haydi görüşürüz.
Ha tabii, hadi dur dur dur, ben bir şey söyleyecektim Trinidad'la ilgili. Dün gece aklıma gelmişti. Hatırladım, Trinidad'la ilgili şu da önemli. Plaza Mayor'da, meydanda bazı insanlar şey satıyor. Şöyle küçük kartlar satıyor. 2 kuka. Bir saatlik internet veriyor. Çünkü biliyorsunuz ki Küba'da internet valizim çok sıkıntılı. 2 kuka aldığınız kartı 1 saat boyunca kullanabiliyor musunuz? Ama şehrin her yerinde çekmiyor. Sadece Casa de la Musica demiştik hatırlarsanız.
O müzik evinin. Casa de Musica'nın.
Onun merdivenlerinde çekiyor. Zaten bir sürü kart ve telefonla insan görebilirsiniz. Hatta biz ilk gördüğümüzde ne yapıyor bunlar ya demiştik.
Aynen öyle.
Sonradan öğrendik. Bu da aklınızda bulunsun.
O zaman Trinidad videosunun sonuna geldik.
Evet. Nasıl kapatıyoruz? Ben dalga geçmekten hiç bilmiyorum.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı,
Beğen butonuna basmayı. Şuraya bir yere link. Niye yapmıyoruz biz onu?
link koyuyorum ben önerilen videolar.
Yapıyor muyuz? Ha, şuraya bir yere. <laughs>
Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Bye.
Görüşürüz.